Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin 34. bölümünden yeni bir foto geldi arkadaşlar. Barış ve Zeynep bir arada. Barış'ın Zeynep olan sürprizi, acaba Zeynep Barış'ın evlenme teklifini kabul edecek mi? Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor. Artık yarın Dogdugun Ev Kaderindir dizisinin 34. bölümünü izleyeceğiz. Çok heyecanlıyım yeni bölüm için. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.